Dostlar merhabalar. Bursa'da bugün çok e, zorlu yarışlar var. Biraz bir çab nebze de olsa sizleri rahatlatmayı düşünüyorum. İkinci koşuyla başlayacak olan altılı ganyanda dişi Arap şart safkanların şartlı beş koşusunda form ve kalitesiyle rakiplerinin öne çıkan bir numaralı Sinoplu Merve'ye ben ilk favori hanesinde yazacağım arkadaşlar. elli beş günlük aradan sonra koşacak olsa da ciddi bir rakip olan beş numaralı Berkizan'a yarış hazırlıklarında gayet iyi durumda göründü. Ben bu tip gruplarda da genellikle söz sahibi olabileceğini düşündüğüm iki numaralı Yek Gülüm'de üçüncü şanslı olarak vereceğim. Daha sonra son iki koşusunda da gücüne ulaştığını gösteren yedi numaralı Havzalı'ya dikkat arkadaşlar. Uzun ara vermiş olmasına rağmen altı numaralı Gündüz Düşün'de muhakkak yazın derim. Son olarak da dokuz numaralı Natürel idman pisti görüntüsüyle benim ilgimi çok çekti arkadaşlar. Bence bu grup için yeterli. Sıralamam bir, beş, iki, yedi, altı ve dokuzdu arkadaşlar. Ben üç numara Hernagör ve dört numara Bedirse Post'u da eledim arkadaşlar. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde mesafenin uzun olması ile üç numaralı Stesra ağır kilosuna rağmen ben birinci şanslı isim vereceğim. Rakip olarak sadece iki tane isim vereceğim arkadaşlar size. iki numaralı Love Action kazandığı yer sonrası formunu korumasıyla rakip görün, gördüm kendisine. Uzayan mesafe performansı daha iyi olmasıyla beş numaralı Dove on the Night ses getirebilir burada. Ben burayı üç ata kadar düşürebildim dostlar. Sıralamam üç, iki, beş. Günün üçüncü koşusuna yani dördüncü koşuya geldiğimizde son üç yarışında iyi derecelerle birincinin, birinciliklerle ayrılan iki numaralı Body Vanier'ın yine lehine olan pist ve mesafede koşacak olması ile bence banko hakkını kazanıyor. Kumda şu ana kadar geçirmedi. Ben yine bugün geçireceğini düşünmüyorum. O yüzden iki numaralı Body, Body Winner'ı sizlere banko olarak öneriyorum dostlar. Daha sonra günün beşinci koşusu yani altılının da dördüncü ayağı. Yakın aralarla dördüncü tamamladığı koşu sonrası daha farklı durum oluşan dört numaralı Öykümün Fırtınası seri bir isim olmasıyla bence favori olmayı çok çok hak ediyor arkadaşlar. Bu pist mesafede son yarışın çıktığı gibi kazanan Best of Zelzele bu e, Öyküm Fırtınası'nın en ciddi rakibi olur. Uzayan mesafede numara götürerek rakiplerine fotoya kadar direnerek fotoyu önde geçecek olan iki numaralı Kute Ninja'yı da bunları yanına sigortaları ekleyeceğim arkadaşlar. Sıralamam dört bir iki dostlar. Günün tabela ayağına geldiğimizde maiden bir koşu arkadaşlar. Ben aslında şöyle söyleyeceğim. Ben burada e, üst üste ikinci tamamladığı koşulara bir numaralı Gök Adası'nı sizlere alternatif bir banko olarak sunacağım ama tabela içerisinde tamamladığı son yarışlarında iyi durumda olduğunu belli eden bir üç e, numara vardı. üç numara çıktı. Çıkmasıyla benim elim biraz daha rahatladı arkadaşlar. O yüzden ne yaptım? Grubun formda safkanlarından biri olan iki numaralı Özalkan'ı rakip gösterdim kardeşlerim. bir numaralı Gök Adası'na iki numaralı Özalkan'ı rakip olarak gösterdim. Daha sonra burada e, seri bir isim olması ile sürprizi gerçekleştirecek bir güçlü olup e, bence yedi numara Kirazcan'da buranın sürprizini gerçekleştirebilir. Son üçüncülüklerle başarılı olan beş numaralı son turbayı da yazarsak bence burayı da çok rahat geçeriz arkadaşlar. Ben bir numaralı Gökadası alternatif bir banko olarak öneriyorum. Rakip iki yedi beş at dostlar.
Günün son ayağına geldiğimizde birinciliğine her geçen gün daha yaklaşmakta olan on bir numaralı Kralp Ali Yıldız dersinde benim net bir ikinci bankom olacak dostlar. Sizlere bir ikinci banko olarak da on bir numaralı Kralp'i vereceğim. Eğer Kralp'e güvenmeyen dostlar olursa bir numaralı altıncı Emel ve üç numaralı Karahisar'da bu Kralp'in en ciddi rakipleri olur dostlar. Bursa'dan herkese sevgiler, selamlar dostlar.